Wilderness Cooking'e hoş geldiniz. Azerbaycan'ın doğasında küçük bir maceraya hazır mısınız? Gelin, birlikte en lezzetli eti pişirelim. Bugün size dana inci kemikleriyle hazırladığım lezzetli tarifi göstereceğim. Bunu yaparken kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için zile tıklamayı unutmayın. Kemiklerde fazla et olmadığında kesmek zor olabilir. Ama şef olarak tecrübemle bu iş hiç zor değil. Etle çalışmak için yapıyı bozmayan gerçekten iyi bir bıçak gerekir. Arkadaşlarınızı ve komşularınızı etkileyecek bir set arıyorsanız benim mağaza sayfama göz atabilirsiniz. İhtiyacınız olan her şey var ve dünya çapında gönderim yapıyoruz. Bir sonraki adım için sadece bıçaktan daha ciddi bir şeye ihtiyacım var. Kemiklerin içindeki ilik çok lezzetlidir ve iyi restoranlarda değerli bir malzemedir. Böylesi güzel bir havada yemeğimi hazırlarken size süreci göstermek büyük bir keyif. Sadece rahatlayın ve Azerbaycan'ın muhteşem doğasının tadını çıkarın.
Şimdi kazana geçiyoruz. İçine tereyağı olan nehra koydum. Bence bu yemeğin olmazsa olmazı. Bugün kızartmak için biberiye, zencefil, acı biber, tarçın, yıldız anason, karabiber ve sarımsak kullanıyorum. Et pişiyor ve baharatların et suyu ve tereyağıyla karışmış o eşsiz kokusunu şimdiden hissedebiliyorum. Azerbaycan mutfağında baharatlar çok önemlidir ve her yemeğe bolca koyabiliriz. Şimdi benim dışarıdaki taş fırınımı ısıtmama katılın. Bu fırında pişirmek gibisi yok. Ateşle çalışırken hem rahatlıyor hem de kendime güveniyorum. Eğer böyle yapılan yemekleri seviyorsanız yorumlarda paylaşın. Etin rengine bir bakın. Bu gerçekten mükemmel. Eti tamamlamak için son dokunuşları yapıyoruz. Her şeyi pişmeye hazır hale getiriyoruz. Bu arada size söylemek istiyorum. Bu yemeği babam çok severdi. İlk kez pişirdiğimde ve tattığında bana harika bir şef olacaksın demişti. Bugün elimizde harika bir sebze çeşitliliği var. Yeşil ve kırmızı biber, patlıcan, acı biber, domates ve patates. Her biri yemeğe kendine özgü tat ve doku katıyor, renkli ve lezzetli bir bütün oluşturuyor.
Sebzeler yemeğime tat ve doku katarken aboneleriniz de bana mutluluk veriyor. Daha fazla içerik için benim Instagram'ımı takip edin. Son olarak biraz sarımsak almam lazım. Sarımsak ve acı biberin doğal dezenfektan olduğunu duymuş muydunuz? Ama kullanmayın. Sadece kendileri için işe yarıyorlar. Yemeği daha sağlıklı yapmak için biraz havuç ve kabak ekleyeceğim. Gençken bunlardan hiç hoşlanmazdım. Ama şimdi et pişirirken ne kadar iyi bir katkı olabileceğini anladım. Etle sebze her ülke mutfağının klasik kombinasyonudur. Fark yaratabilecek iki şey var: baharatlar ve sebzeler. Örneğin Azerbaycan veya Gürcü mutfağında hatta meyve bile ekleyebiliriz. Daha iyi bir lezzet için özel bir yöntemim var. Biraz yağ ekleyin. Çok değil. Sadece her şeyi daha sulu yapmak için. Şimdi yemeği fırına verebilirim.
Pişerken biraz ara verip çayımı içiyor ve manzaranın keyfini çıkarıyorum. İşim tamamlandığında biraz dinlenmek gerekiyor. Tüm Türk halkları için en iyi rahatlama yöntemi bir fincan çay içmektir. Azerbaycanlılar, Türkler ve Kürtler günde onlarca fincan çay içmeyi alışkanlık haline getirmiştir.
Bak dedi ne?
Çay içmek dinlenmenin bir parçası olmalı. Armudu denilen bu küçük fincanlarla çayımızı alıyoruz, yanına biraz tatlı koyuyoruz ve aceleyi bırakıyoruz. Yemeğimizin hazır olup olmadığını kontrol edelim. Renklerin uyumu ve eşsiz kokusu havayı sarıyor. Her şey tam kıvamında pişmiş görünüyor. Tadının da en az görüntüsü kadar iyi olduğundan eminim. Bu yemeğe baktıkça size gösterebilme şansına sahip olduğum için mutlu oluyorum. Ve size küçük bir ipucu, asla çiğ kemik iliğini almaya çalışmayın. Fırında pişmiş olan çok kolay çıkıyor.
Değerli izleyiciler, kaliteli mutfak eşyası arıyorsanız mağazam için Q R kodu tarayabilirsiniz. Size en iyi ürünleri, hizmeti ve hızlı teslimatı sunmaktan memnuniyet duyarım. Şimdi servis sırasına geçelim. Servis kuralı, önce protein, et ve kemik iliği, sonra sebzeler ve en son sıvı sos. Tadı çok yoğun ve derin, gerçek bir gurme için.
Super.
Beni izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve kanalına abone olun. Bu beni motive eder. Bir sonraki videoda görüşürüz.